Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün AMD'nin Zen 2 ailesine ait Ryzen 3 3100 işlemcisinin kutu açılışıyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Öncelikle kutumuzu size şöyle detaylıca göstermeye çalışacağım. AMD'nin Zen 2 ailesine ait Ryzen 3 3100 işlemcisi normalde 3.6 GHz frekansında çalışmakta. Maksimum burst frekansı ise 3.9 GHz arkadaşlar. AMD'nin 2020 birinci çeyreğinde çıkartmış olduğu bir işlemci arkadaşlar. Şöyle kutuyu size detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. En büyük artısı Zen 2 ailesine ait arkadaşlar. Evet, kutumuz bu şekilde. Gelelim kutumuzu açmaya. Evet, dikkatli bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Evet, kutumuzu açtığımızda işlemcimiz arkadaşlar. Ryzen 3 sticker'ımız. Garanti belgesi. Kullanma kılavuzu arkadaşlar. Bunları bir kenara kaldırıyorum. Ve soğutucumuz. AMD soğutucuları ben Intel soğutuculardan daha kaliteli buluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi macun sürülü geliyor. Fanımız bu şekilde. Gerçekten stok soğutucu olarak da şık duruyor arkadaşlar. 4000'li. Soğutucumuzu hemen kenara kaldırıyorum. Kutumuzu da. Şimdi gelelim işlemcimize. Evet. İşte Ryzen 3 3100 işlemci arkadaşlar. 3.6 GHz. Turbo frekansı da 3.9 GHz arkadaşlar. 18 MB tampon belleğe sahip. Ben bu işlemciyi arkadaşlar AMD'nin X570 ve B550 chipset anakartlarıyla kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu anakartlarda PCI Express 4 desteği var ve bu işlemciler bunu sağlıyor arkadaşlar. Diğer chipsetlerle de kullanabilirsiniz ama bu işlemcinin gerçek performansını X570 ve B550 chipset anakartlarda daha iyi alacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden çıkan malzemeler bu şekilde.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Herkese keyifli günler, keyifli oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.